Herkese merhabalar, ben Xacrover. Umarım herkes iyidir. Dawn of Man'in yeni bir bölümünde daha birlikteyiz sizlerle. Bakalım, en son bölümde tarlalarımızı geliştirmiştik. Bakır devrinin gerekliliklerini yerine getirmiştik. Tunç devri için artık hazırlıklar başlıyordu. Bundan sonrasında hızlı bir şekilde ilerleyeceğiz. Yani bir etrafa bakalım. Avcılık yapabileceğimiz bir şeyler var mı? Şurada iki tane domuz var. Başka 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 bakıyorum. Yakınlara gelen giden yok. Yok. Tamam. Öyle kalsın bakalım. Şimdi en son şu yapıları da inşa ediyorduk. Atölye, metal tezgahı. Burada da 3 tane yük arabası vardı. Şimdi deri lazım. Derimiz var mı? Var aslında. Şöyle bir daha bakalım. Hayvan mayvan var mı? Şöyle 3-5 tane emir verelim ya. Şunları da avlamaya gelsinler. Belki avlarlar. Kurt. Burada kurt aslanlar var. Tamam, bu keçiyi yer bunlar zaten. Bir de şu tarafa bakalım. Şu dağın arkasında güzel. Bunlar ne? Kurt mu bunlar da? Bunlar da kurt. Burada güzel geyik ailesi var. Burada güzel at ailesi var. Atları almayacağım. Şunu geyik yaşlı dişi alalım. Genç erkeği alalım. Bunların zaten yarısını avlayamayacaklar. Ama sıkıntı yok. Şimdi 3 tane eşeğimiz, 2 tane sığırımız var. Bunların birazcık daha yetişkin olmalarını bekleyeceğiz. Burada bakır madenimiz var. 2-3 tane bakır madeni kurmuştuk diye hatırlıyorum. Ha, burada kalay cevheri var çok yakınımızda. Çok iyi. Şimdi burada bir şey yapmayacağım. Ambarım vesaire depolamam yeterli diye düşünüyorum. Evet, şu an iyi. Fena değil. Kurt saldırıyor. Çok güzel. Hemen avlayalım o kurdu. Başka var mı saldıran kurt? Yok. Tamam arkadaşlar. Bu kurt da acıkmış bu arada. Bu da bize gelebilir. Umarım gelmez.
Ölme sakın. Gel bunu da kesin. En azından derisini alalım. Bir deri bir deridir. Bizim yemekten çok şu anda deriye ihtiyacımız var. Yine kurt saldırıyor. Nerede? Burada şunları avlayalım. Şunları avlayalım tekrar. Şurada bir olay var. Şunları avlayalım. Bunları da istemiyorum. Al işte kurt tarafından öldürüldü. Gerçekten mi ya? Neyse sıkıntı yok. Nüfus politikamız dahilinde ölüm var. Yoksa problem yok. Hemen şuraya bir mahalle daha yapmak istiyorum. Burayı yapamıyoruz tabii tepe olduğu için değil mi? Belki şuraya bir tane yaparım. Bir tane de buraya yapalım. Tamam. 20 bu sefer maden devrine atlar gibi beklemeyeceğim bu arada. 20 olur olmaz geçeceğim. Tüccar mı bu da? Tüccar herhalde. Bunları yapamadık ya. Bunları yapmak istiyorum. Tomruk ve şeyimiz yok diyor. Bunları kesin. Bu bir. İkincisi şurayı kesin. Bunları kesin. Ben bunları istemiyorum. Bunları da kesin. Tüccar geldi. Tüccarla görüşelim. Bunları ver. Ketenleri ver. Bakırları ver. Bak keyfine. Sana bunun karşılığında ne verebilirim? Yayın var mı fazladan? Yok galiba. Şöyle kemik kalsın birazcık. Yerimde taş verebilirim ya. Taşa çok ihtiyacım yok. Yani varsa da her yerim taş zaten. Taş çıkartmak kolay. Haydi arkadaşlar, hareketler seri ve kalçadan. Şunu yakalayalım. Ben az önce gördüm bunları. Nerede bunlar? Burada var. Genç yaban öküzü iki tane de burada var. Bunları da yakalayalım. Sığır önemli ya. Ne kadar çok sığırımız olursa o kadar iyi.
Eşeklerimiz bir çoğaldı. Bir an önce şu saban teknolojisine geçmek istiyorum. Tarlaları arttıracağım ondan sonra. Böyle yetişmeyebilir çünkü. Şu an bence gayet güzel tarla sayımız var. Ama bakalım nüfusumuz da sürekli artıyor. Ne kadar yetecek, ne kadar yetecek. Bunları göreceğiz. Kütüğümüz kalmadı. Israrla şey kesmiyorlar ya. Odun kesmiyorlar yani. Bu kadar da emir var. İş yükü. Çiftliklerden, şeyler, tarlalardan dolayı mı fazla acaba? Dediğim gibi bir tane daha av kaçırmak istemiyorum. Gördüm direkt sinirlerim bozuldu. Bildiğiniz bizim köyümüzün, kasabamızın içinden geçti gitti çünkü. Şunları da avlayın. Sığırlar nereye gitti? Sığırlar uzaklaştı mı ya? Ta buraya gelmişler ya. Hala yakabildiklerinizi yakalayın ya. Burada da belki bir katliam yaparsınız. Hadi bakalım. Bir tane bile sığır alamamışız bu arada. Kurt yaşlı dişi geç. Sırtlan var bir tane. Bunu avlasınlar. Şu sırtlanı avlasınlar. Mağara sırtlanı. Eşek. Bunları avlayalım. Bu ne? Domuz. Bunu avlayın. Avlayabileceklerini de çok düşünmüyorum da işte. Bir ümit, bir umut. Keşke şunları bir yapabilsek. Şaka gibi ama derileri bitmiş şeyi bekliyoruz resmen ya. Böyle bir şey olabilir mi? Odun çıra bekliyoruz ya. Eşek bir hastalık kaptı. Daha kullanamadan eşekleri göndereceğiz valla. Bu benim sığırım değil mi? Evet. Çok uzaklardan evcilleştirdiğimiz sığırımız. Arkadaşım eşek, ölme lütfen. Tepelerden geliyorlar. Kapıları da kapatsak mı?
Yükseklik avantajımız var. Doğrayın çocuklar. Güzel. Yarısı geri gitti. Neden? Dışarıdaki insanlarımızı öldürdü. Umarım kapıları kapattığım için olmamıştır bunlar ya. Öyle olursa birazcık üzülebilirim çünkü. Tehlike bitti değil mi? Tamam, bitti. Hadi bakalım. Odun kömürü, un, keten kumaş, bunlara gerek yok. Ekmek ver, bakır ver. Kömür de alalım hadi ya. 48 değeri var. Karşılığında ne verebiliriz? Sen hiçbir işe yaramıyorsun şu an. Seni vermem. Şöyle anlaşalım. Çok azalmadı nüfusumuz. Problem yok. 4-5 kişi ölse de yerine yenileri geldi. Bazı insanlarda alet yok. Kullanalım hemen bakırlarımızı. Burada da kullanıyorlar tabii şeyleri. First item güzel. Yemek arabası. Tatlı oldu. Şurada lojistik. Buradan birkaç tane kızak da yapacağım. Bu arada böyle yapmayı shift'e basarak yapıyorum. Sizlerin de bilgisi olsun. Olta. Şöyle yapalım. Ya çakmak taşına bunların hiçbirine ihtiyacım yok. Daha yapmayın. Kemik zıpkın kullanıyorduk en son. Artık yavaş yavaş buralardan.
Hem avlayalım hem yakalayalım, hadi bakalım. Öküzler sıkıntı çıkartmazsa bana. İş yükü çok yüksek olabilir. Şuradaki ormanları da katledeceğim. Nüfus lazım diyor bana. Bunları da önceliklendirmek istiyorum. Senin önceliğini normale çekelim. Seni yakalayalım. Tamam. Bunlara da emir verelim. 5 tane sığırımız oldu. Eşeklerimizden birisi öldü. Eşek bulmamız lazım. Eşek ya da at. Artık hangisi olursa at. Burada 4 tane var ama iş yapmaz şu anda. Yani henüz o teknolojiyi açmadığımız için iş yapmaz. Bir adet daha sığır geliyor. Eşek bulduk. Kalanları da avlayın hadi. Avlayabilirseniz. Şöyle ufak ufak evcilleştirme yapsalar bile bana yeter ya. 40 hayvanım oldu. 4 tane de ahırım var zaten değil mi? 3, 4, 5, hatta kaç? 3, 5 tane var. Çok güzel. 10 tane de at alacağız dedik. Bir tane daha ahır yaparız. Fazlalıklar da oralarda takılır. Burada oyun hızını yükseltiyorum yavaş kaldıysa diye. Bazen oyun çok yavaş geliyor bana ya. İş gücü hala düşmedi. Nüfus lazım birazcık. Yerimiz de var. Yani 8 kişilik daha yerimiz var. 2 tane daha ev yapıyoruz. Bir ev 4 kişi alıyor. 8, 8, 16 kişilik daha yerimiz olacak.
O yüzden istiyorum şu anda. Şunları da avlamaya göndereyim. Belki yaklaşırlar maklaşırlar. Haydi arkadaşlar. Eşek sayımız 3. Nerede bu eşekler ya? Kaçırdık mı o eşekleri? Yok, aslında burada bir tanesini de öldürmüşüz. Gerçekten kıçımızın dibine domuz sürüsü gelmiş ya. Oh, burada da bir sürü eşek var. Hadi birazcık çalışın arkadaşlar lütfen ya. Burada ne var? Bunlar da bizon. Yaban öküzü saldırıyor. Çok güzel. Buradaki eşekler bizim eşeklerimiz miymiş? Galiba bizim eşeğimiz olmuşlar. Evet. İyi hadi bakalım. Güzel et çıktı yine. Bu öküzleri öldürmeyi beklemiyordum açıkçası. Eşek istemiyorum. Bunları alacağım. Bunun karşılığında kemik vereceğim size. Uygunsa. Evet, bu çağda en sevdiğim ticaret kemik ticareti. Bol bol avlanabiliyoruz. Ok ve yayla. Daha gelen var mı? Var.
Ama ne güzel tekte bitirdi işini. Vallahi helal olsun. Kömürümüz de az ya. O yüzden kömüre de dur diyemiyorum yani. Mahrek enfeksiyon kaptı. İnşallah sağa sola yaymazsın Mahrek. Bir de hastalıkla uğraşmayız. Burada Banish'te olduğu gibi doktorumuz falan da yok yani. Revirimiz de yok. Evet, bu oyunda eksik olan belki de tek şey bu olabilir. Şifalı ot mantığı yok yani. 6 eşek 7 sığır gayet güzel. Üremeleri için ideal. Sadece birazcık daha işçiye ihtiyacım var. Çok fazla iş yükü olmuş çünkü. Şuradan bakalım. Yapmaları gereken bir sürü iş var çünkü. Açlıktan nasıl ölebildin Gorza? Allah, çok uzaklaşmışsın. O zaman yapacak bir şey yok. Seni almaya bile gelmeyebiliriz yani, o kadar uzaklaşmışsın. Tüccar gelmiş. Kazmamız nasıl olmaz? Nasıl olmaz? Öncelik kazmaya verelim o zaman. Gerçekten kazmamız kalmamış. Tüccar gelmişti. Tüccara bakalım. Cevher alacağım yine. Et alacağım. Bunun karşılığında yine şunları da alalım hatta. Boşta kalmasın, kemik verelim.
Evet, bu bölümlük bu kadar olsun. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Bu bölüm şeye geçemedik henüz. Tunç devrine geçemedik. Bakır devrinin her şeyi zaten tamamdı ama. Bu bölümde Bakır devrinin gerektirdiklerini birazcık yapmış olduk diyelim. Ama bir sonraki bölüm yavaş yavaş artık Tunç devrine geçiyor olacağız. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.